Bir kadın küçük oğlunu geleceğini göstermek için sihirli bir aynaya götürür. Aynada kendisini başarılı bir iş adamı olarak görür, ancak başka bir çocuk onu hızla kenara iter ve aynada kendisini fakir biri olarak görünce öfkelenir. Aynayı kırar ve bunun bir yalan olduğunu söyleyerek bir gün mutlaka iş adamı olacağına söz verir. Bir gün bu çocuk bir adamın elektrik çarpmasına uğradığını ve yanında para olduğunu görür. Parayı çalıp kaçar, diğer çocuk ise adamı kurtarır. Meğer adam bir deney yapıyormuş. Bu yüzden çocuklara bir not ve bir madeni para verir. Ertesi gün parayı çalan çocuk okulda parayı göstererek hava atarken diğer çocuk not ve madeni parayı saklar. Nottaki talimatları izler, daha fazla para toplar ve zamanla zenginleşir. yirmi yıl sonra bu iki çocuk artık genç birer adam olmuştur. Biri bir çanta dolusu parayı çalar ancak diğeri onu yakalar. Polis gelir ve hırsızı tutuklamak ister. Ancak ilk adam onu tanır ve polise onu serbest bırakmasını söyler. Hırsıza bir iş teklif eder ve ona gerçek başarının iyi davranışlardan, sıkı çalışmadan ve dürüstlükten geçtiğini öğretir. Ama ne yazık ki bazı kalpsiz insanlar bu hikayeyi beğenmedi ve abone olmadı.